Müze Müdürü Ali Alkan ben. Yaklaşık bir yıldır İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz, Müze Müdürlüğümüz olarak Cumhuriyet Üniversitemizle ortak çalışmalar yapmaktayız. Bu ortak çalışmalarımız genel envanter olsun, gerek yayın anlamında olsun güzel işlere imza atmaktayız. Bir güzel işe imzayı da CÜTEM'le attık.
Profesör Doktor Mehmet Şimşir. CÜTEM olarak, araştırma merkezi olarak Sivas'ımızdaki tarihi eserlerin neler olduğunu, bunların hangi dönemlere ait olduğu noktasında bilgiler ve buranın kültürüyle ilgili bilgileri vermekte çabalarımız arasında, araştırmalarımız arasında yer almakta. Buradaki bugünkü açıklamalardaki esas olan yine Sivas'ımıza özgü tarihi bir bulgunun ortaya çıkarılması konusu. İl Kültür Müdürlüğümüzle birlikte daha sonraki Vakıflar Genel Müdürlüğümüzle ilgili ortak protokoller yapıp Sivas'a ait olan eserlerin hangi dönemlerde yapıldığını, içerisinde neler olduğunun analizini ortaya çıkarıp, analizini yapıp ortaya çıkarmaktır.
Doktor öğretim üyesi Erdener Pehlivan, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Arkeoloji Bölümü. Burada bu çalışmayı yapmaya başlamadan önce biz cam eserlerin belgelenmesi ve elemental analizi konusunda bir çalışma yapıyorduk. Türkiye müzelerinde çok sık gördüğümüz bir örnek değil bu. İçerisinde malzemesiyle birlikte bulunmuş bir örnek olması hasebiyle. Bu bağlamda içerisinde arkeometrik analizler de gerçekleştirmeyi planladık. Bu planlamayı gerçekleştirirken de Doktor öğretim üyesi Ebru Yabaş hocamın ve doçent metalurji mühendisliği bölümünden doçent doktor Ali Özer hocamın büyük katkıları olmuştur bunun gerçekleştirilmesi aşamasında. Görmüş olduğunuz kap Doğu Akdeniz coğrafyasında milattan sonra 3. 4. yüzyıllarda sıklıkla karşımıza çıkan bir kap formudur. Bu bağlamda içerisinde ne gibi ürünler pazarlanıyordu ya da pazarlarda alıcıyla buluşuyordu noktasında bir literatür taraması yaptık. Bu bağlamda antik yazarlardan Plinius bize önemli bilgiler sunmakta. Anadolu coğrafyasında üretilen koku ve parfümlerle ilgili önemli bir veri kaynağı oluşturduğunu görüyoruz. Bu parfümler arasında pardalyum, safran yağı gibi parfümler olduğunu biliyoruz. Ancak hacimce Anadolu coğrafyasında hacimce en fazla üretilen malzemenin de zeytinyağı olduğunu zaten bilmekteyiz.
Doktor öğretim üyesi Ebru Yabaş, kimyacıyım. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İleri Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Koordinatörüyüm. Bizim burada söz konusu eserimiz özellikle Türkiye ve dünya müzelerine bakıldığı zaman içerisinde malzemesiyle birlikte bulunmuş ve bu zamana kadar korunabilmiş bir örnektir. Milattan sonra 3. ve 4. yüzyıllara ait bir örnektir. Çok ender bir örnek olmasından dolayı da biz özellikle bu esere zarar vermeden bu analizi nasıl gerçekleştirebileceğimiz konusunda çalışmalar yaptık. Ve özellikle eserde de gördüğünüz gibi cam malzemenin ağzı killi bir örnekle, bir toprakla kapatılmış ve hava akışı da kesilmiş durumda. Dolayısıyla da buradan örnek alırken biz özellikle bu kil numunesinden aldığımız örnekle bunun analizini gerçekleştirebildik, bu organik malzemenin. Böylelikle esere de zarar vermeden örnek almış olabildik. Tabii kil numunesinden direkt örneğimizi aldığımız için oldukça eser düzeyde olan bir örnek. Öncelikle biz laboratuvarımızda, araştırma laboratuvarımızda bu örneğin özel tekniklerle ayrılmasını sağladık ve ondan sonra analizlerini yapabildik. Ve bunun sonucunda da içerisindeki bulunan maddenin zeytinyağı olabileceği hakkında fikrimizi oluşturduk. Yine tabii ki bundan sonraki çalışmalarda da yine bu merkez altyapımızı kullanarak, cihaz altyapımızı da kullanarak tarihi eserlerin hem yapı aydınlatılması hem yaş tayini ile alakalı yeni metotlar geliştirme üzerine de çalışmalarımız devam edecektir. Çalışmalarımızda desteğini esirgemeyen üniversite rektörümüz Sayın Profesör Doktor Alim Yıldız Hocama, yine merkez müdürümüz Profesör Doktor Mehmet Şimşir Hocama, Arkeoloji bölümüne, Sivas İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne ve Sivas Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz.